Bana gelen e, birçok e, e, yazışmalarda, birçok e, e, danışmanlarımın e, söylediği şeylere göre e, aslında e, benim de izlenimlerimde, e, kendi evlatlarımda da duyduğum kadarıyla e, bu dönemin e, e, gerçekten sıkıntılı bir dönem olduğunu ve e, umutsuz e, bir e, geleceğe doğru e, gittiklerini söyleyen birçok genç var. Oysa e, onlar daha yeni e, üniversiteyi bitirmişken, yeni yeni e, e, meslek alanına e, atılmak isterken e, böyle e, finans e, açısından, e, iş e, işsiz, işsizlik açısından e, ve doğru e, kendilerinin hayal ettikleri bir hayatı yaşama yolunda e, bu sıkıntıların önlerine çıkması e, ve onları e, engellemesi onların gerçekten e, içten içe umutsuz hale düşmelerine neden olabilir. Fakat bunun bir e, şeytani oyun olduğunu e, düşünerek e, gerçekten e, olumlu ve gelecekte gerçekten kendileri için çok daha hayırlı bir sürecin başlayacağını düşünmeleri çok daha e, kendileri açısından olumlu e, neticelerin kendilerine e, çekilmesine e, neden olabilir. E, olumlu düşünmenin gerçekten her zaman e, insanın hayatına e, güzellik ve kolaylık kattığını düşünüyorum. E, ve e, aslında bu e, gençlerin arasında benim evlatlarım da var. Onlar da daha birisi yeni üniversiteyi bitirdi, birisi hayat e, hayata yani e, iş alanına yeni atılmak üzereyken bana söyledikleri işte ne yapacağız, daha ge- gelecek belli değil diye e, düşünüp içten içe sıkılıyorlar. Fakat onlara söylediğim tek şey e, hayatın ne getireceğini bileme bilemeyiz. Şu anda, şu anı düşünerek senin kendi